Sarla, kızım neden hala sinirlisin? Eğer bu sinirle kızı korkutmaya çalışıyorsan bence başardın.
Ben yanlış bir şey yapmadım anne. Doğruları söyledim.
Canım, neden anlamıyorsun? O senin kızın değil. Başka birinin kızı. Başka bir şehirde büyümüş. Gelenekleri farklı. Onu kızlarınla karıştırman çok büyük bir hata olur. Bunu yapma. O küçük kızı neden Pragya'yla kıyaslıyorsun anlamıyorum doğrusu.
Haklı olabilirsin anne. Bilmiyorum ama gördüğüm her çocukta kendi çocuklarımı arıyorum. Ona bağırmakla hata ettim biliyorum. Ne yapacağımı bilemedim ama. Tanu'nun resmini görünce deliye döndüm anne. Tanu'nun Pragya'ya neler yaptığını sen de biliyorsun. Onu defalarca öldürmeye çalıştı. Haklısın ama ona bağırmamalıydım anne. Gidip ondan özür dileyeyim ben.
Aferin canım kızım benim.
Ben de yanına geliyordum hayatım.
Öyle mi? Benimle mi konuşacaktın? Sabah zaten başımın etini yedin. Sıra bende. Şimdi sen beni dinleyeceksin. Sen kimsin ha? Sen kimsin? Annem olduğunu mu sanıyorsun? Ha? Senin yüzünden artık tüm annelerden nefret ediyorum. Bir dakika. Düzelteyim. Öncelikle kendi annemden nefret ediyorum. Sonra tüm annelerden nefret ediyorum. Nefret! Buna sen de dahilsin. Sen de.
Bu su değil, benim ilacım. Senin gibiler için değil.
Hiç umurumda değil.
İlaç yüzünden mi böyle davranıyor? Bak canım, beni dinle. Gel hadi, seni odana götüreyim. Bunları sonra konuşuruz, tamam mı?
Hayır olmaz. Senin gibi kadınlar yüzünden kızlar istedikleri hayatı yaşayamıyorlar. Bu yüzden evet doğru. Onun adı neydi? Dur bekle. Evet, Bulbul. Bulbul seni terk etti. Kesin ona da rahat vermemişsindir. Senden bıkmıştır. Evet evet dur kesin. Rock yıldızı abinin karısı da senin yüzünden evden kaçtı. Onu da bıktırdın. Değil mi? Neydi adı? Pragya. Kesin Pragya'ya da böyle davrandın. Değil mi? Seninle şu an konuşmuyor bile. Senin başına böyle şeyler gelmesi çok normal biliyor musun? Preeta.
Ona vurmak istememiştim. Ama kardeşin bana karşı haddini aştı. Yapacak bir şey yoktu. Bana başka seçenek bırakmadı.
Bu yüzden kardeşin asla evimde kalamaz. Lütfen şimdi eşyalarını topla ve bu evden git.
Canım, ne diyorsun? Saate baksana. Bu saatte kızları nereye gönderiyorsun? Bu gece kalsınlar, yarın giderler.
Tamam. Annemin hatırı için. Bir gün izin veriyorum sana. Yarın akşama kadar kendinize yeni bir yer bulun ve eşyalarınızı alıp evimden gidin lütfen. Üzgünüm hayatım. Dün sizi öyle gördüğümde kendimi... Üzgünüm, bunu yapamam. Lütfen, lütfen eşyalarınızı toplayın. Beni affet.
Gördün mü? Bana nasıl tokat attı ha? O kadını zaten hiç sevmemiştim.
Ne yaptın? Ne oldu?
Bak dinle. Bu dünyada iki türlü insan vardır. Benim gibi her şeyi doğru yapan cesur insanlar ve ikinci tür insanlarsa zavallılar. Ben zavallı değilim. Eğer biri benimle uğraşırsa ona haddini bildiririm. İnsanda yürek olmalı.
Bekle Shristi. Büyüklerine saygısızlık etmek doğru bir şey değil.
Ne saygısı? Ona mı yoksa ha? Ben anneme saygı duymamışım. Ona mı duyacağım? Sakın unutma. Dünyadaki tüm anneler zalimdir. Babam iyi ki annemi bizden uzak tutmuş. Biliyor musun? İster benim annem olsun, ister başka birinin. Hepsi aynı. Hepsi zalim. Hele hele bu kadın. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Hiç iyi biri değil. Ne yaptığını görmedin mi? Artık bu kadından nefret ediyorum. İyi ki annemiz hayatımızda yok.
Tamam, tamam. Sus artık, saçmalamayı bırak lütfen Shristi. Hah, sakin ol biraz. Ah. Onu sakinleştirmeliyim. Bayan Arora yine sinirlenirse direkt evden bizi kovabilir. Param da yok. İş de bulamadım. Merak etme, tamam mı? Yarın ben bir ev bulurum. Eşyalarımızı alıp buradan gideriz. Tamam mı canım?
Emin misin?
Evet. Hadi.
Gidelim.
Ne dedi? Anneleri yanında olmayan her kız böyle mi düşünüyor? İki kızımı da benden aldılar. Onları çok özlüyorum. Yıllar boyunca onları her yerde aradım ama nafile. Umarım kızlarım da böyle düşünmüyordur. Lütfen Tanrım, bana yardım et.
Geldiğin için çok sağ ol. Bunca sorunlarına rağmen buraya yanıma gelmen gerçekten çok güzel bir şey.
Gelmem gerekiyordu. Telefonda sesini öyle duyunca gelmek zorunda kaldım. Seni bırakamazdım. Ne sıkıntın var merak etmiştim. Artık sadece iş ortağı değiliz hem. Onca geçirdiğimiz vakitten sonra artık sıkı bir dost olduğumuzu düşünüyorum. Ha?
Aslında buna çok şaşırdım. Hemen geliyorum. Karan, bu adam benim hayatımdaki en büyük sorun biliyor musun? Karakolda olduğunu söyledi ve telefonu yüzüme kapattı. Değil mi Karan, ha?
Ne yapayım? Telefonum yağmurda çok ıslandı. Ben de o yüzden arayamadım seni.
Bahane uydurma bana. Hiç olmazsa hangi karakolda olduğunu söyleyebilirdin. Gelip seni aldırırdım, değil mi?
Ama ben artık çocuk değilim. Endişelenme lütfen. John?
Sorun neydi?
Kız meselesiydi.
İyi, tamam. Ben gideyim. Hı? Görüşürüz.
Hey Rockstar, bekle bekle. Geliyorum. Bir şarkı söylemeden nasıl gidersin? Senin büyük bir hayranınım. Seni böyle bırakamam ben.
Babaanne, dur babaanne.
Au! Oh!
Babaanne!
Sakin ol. Dikkat et.
Ay!
Tamam, iyi misin?
Gel hadi.
Neden hızlı iniyorsun?
İyi misin babaanne?
Ay! Ay çok acıdı.
Anne, gerçekten inanılmazdın.
Oh!
Nasıl koştun öyle? Gerçekten harikaydı. Unuttun mu? Ayakların yeterince iyi değil. Neden o kadar hızlı koşuyordun? Bir de merdivende. Direkt balkondan atlasan daha iyiydi anne.
Karina hala, sakin ol. Bir daha yapmaz, tamam mı?
Sakin.
Gel hadi babaanne.
Seni hiç böyle heyecanlı görmemiştim.
Sakin ol. Hadi babaanne.
Hey, biri buraya krem getirsin.
Hadi, hadi.
O olamaz. Tüm ailenin burada olması şart mıydı? Eğer beni bu kıyafetlerle görürlerse beni öldürürler, ne yapacağım? Buradan gitmeliyim.
Ay! Ah!
Daha senin için ne yapmam gerekiyor babaanne? Gerçekten. Ayağında çok ağrı var ama hastaneye hiç gitmiyor. Ne zaman hastaneye götürsem akla hayale gelmeyen şeyler yapıyor. İnanamazsın abi. Değil mi babaanne?
Peki neden terapist ayarlamıyorsunuz ki?
Onu da denedik abi. Ama terapist bulmak çok zor. İnsanlar yaşlandıklarında biraz daha dikkatli olmalılar.
Daha bugün geldik. Bu gece bir otelde kalacağız. Yarın da kiralık bir yer bakarız. Bu arada ben terapistim. Buraya iş aramaya geldim.
Rişap, tanıdığım bir terapist var. Hatta annemin evinde kalıyor. Eğer istersen onunla konuşabilirim.
Gerçekten mi? Yarın buraya gelmesini söyler misin lütfen? Çünkü babaannemin ayağı çok kötü.
Pekala.
Karina, hadi kremi sürsene.
Ruh, buraya gel. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Selam abi.
Merhaba.
Sizden ne haber?
Merhaba.
Ruh, şunu annemin ayağına sür.
Ben mi? Neden ben? Ah, peki.
Abi,
Sen neden böyle gerginsin? Bir şey mi oldu? Gel hadi otur, hadi.
iyiyim ben, iyiyim.
Bence hiç iyi değilsin. Hani strese girmeyecektin, bana söz vermiştin.
Ben
Hadi ama lütfen, Pragya artık çok iyi. Neden endişe duyuyorsun?
hani çok şiddetli bir baş ağrısı vardı, biliyor musun? Çocukluğunda da her zaman böyle başı ağrırdı. İlaç verirdim ve ağrısı geçerdi. Ben de şimdi gidip ona ilaç alacaktım. Anladın beni değil mi?
Biliyor musun?
Ben
Bence sen dünyadaki en iyi annesin.
<laughs> gece ilacını ver, tamam mı? Sakın unutma canım.
Merhaba Arak Yıldızı. Ben de internette videolarına bakıyordum. Ve şimdi buradasın.
Hey Preeta, nasıl gidiyor?
Merhaba abi.
Nasıl mı gidiyor? Yoksa bilmiyor musun? Sana söyleyeyim.
Ay yok bir şey. Ben de bugün iş bulmaya çalışıyordum. Ama henüz bulamadım. Fakat elimden geleni yapıyorum inan.
Anlaşılan tam zamanında gelmişim. Sana çok iyi bir haberim var. Sana çok iyi bir iş buldum. Bak, yarın bu adrese git, tamam mı? Al. İşte burada. Evine gideceksin, ofise değil ama. Fakat babaanneleri biraz tuhaf, onlara çok dikkat et, tamam mı Preeta? Ama bana sorarsan işi aldın say, çünkü onlara seni anlattım. Hadi. Gülümse artık. Bak iş bulduk.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.